Herkese merhabalar, ben Salih. Bugün son zamanlarda popüler olan Amazon Prime'dan bahsedeceğim. Amazon Prime nedir? Avantajları neler? Hemen onlardan bahsedelim. Öncelikle Amazon Prime bir üyelik sistemi arkadaşlar. Buraya üye oluyorsunuz. Üyeliğiniz karşılığında ilk ay ücretsiz kullanıyorsunuz. Daha sonra her ay sekiz lira ödüyorsunuz ve istediğiniz zaman iptal edebiliyorsunuz. Yani bir sınırı koymamışlar. Peki üye olduktan sonra ne gibi avantajlar sağlıyorsunuz? Hemen onlara bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar burada gördüğünüz gibi teslimat. Çok hızlı teslimat yapıyorlar. Amazon'dan bir ürün satın aldığınız zaman ertesi gün kapında seçeneğiyle Amazon Prime sayesinde ertesi gün kargonuz kapınıza gelebiliyor. Peki bu hangi illerde oluyor? Hemen şuna bir bakalım. Şimdi burada görüyorsunuz teslimat adresiniz İstanbul, Bursa, Kocaeli, Ankara, İzmir ve seçili diğer şehirlerde diyor. Seçili diğer şehirlerde burada gördüğünüz diğer şehirler. Eğer bu şehirler için sipariş verirseniz Amazon ertesi gün kargonuzu kapınıza getiriyor. Daha sonra aynı gün teslimat seçeneği var. Aynı gün teslimat seçeneği yanlış hatırlamıyorsam İstanbul, Kocaeli ve Bursa içinde aynı gün Amazon ürününüzü kapınıza getiriyor. Daha sonra bakalım. Bu bedava arkadaşlar, yani Amazon Prime üyesiyseniz hiçbir şekilde kargo ücreti ödemiyorsunuz. Ertesi gün kapınıza getiriyorlar. Hatta İstanbul'da pazar günleri bile teslimat sağlanabiliyormuş. Dediğim gibi kargo bedava ve ertesi gün kargonuzu kapınıza getiriyorlar. Teslimatı geçtik. Sırada Prime Video var. Prime Video sayesinde film ve dizileri ücretsiz bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Biliyorsunuz Amazon'un bir dizi platformu var. Aynı Netflix gibi. Siz aylık sekiz lirayı verdiğiniz zaman bu filmleri ve dizileri izleyebiliyorsunuz. Hemen onu da göstereyim. Bakın bu sayfaya girdiğiniz zaman burada gördüğünüz Amazon'a ait birçok film ve diziye ulaşabiliyorsunuz. Ve bu Prime üyeliğiniz içinde, yani bunun için ekstra bir ücret ödemiyorsunuz. Sadece aylık sekiz lirayı veriyorsunuz ve teslimat ve film dizilerden yararlanabiliyorsunuz. Daha sonra fırsatlar var. Bu fırsatlarda siz Amazon Prime'a sahipseniz size özel günün fırsatları sunuyorlar ve birçok indirimden yararlanabiliyorsunuz. Hemen bakayım. Burada gördüğünüz gibi birçok indirim var. Tabi bunlar şu anda benim gördüklerim, size özel indirimler. Ayrıca siz üye olduğunuz zaman onları göreceksiniz. Dediğim gibi burada sizin karşınıza birçok fırsat çıkarabiliyorlar. Bu da yine üyeliğin içerisinde. Ve son olarak Prime Gaming var. Peki bu ne işe yarıyor? Hemen ondan bahsedeyim. Arkadaşlar Prime Gaming ile birçok bedava oyuna ve oyun içerisindeki paralara erişebiliyorsunuz. Peki bu ne anlama geliyor? Hemen şöyle bir açayım göstereyim size. Bakın burada demiş zaten her ay ücretsiz oyunlar ve oyun içi ganimetler kazanabiliyorsunuz. Burada hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Amazon Prime ile sunulan ücretsiz oyunlar sınırsız sizin oluyor. Yani sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz oyunları ve oyun içindeki araçları, karakterleri ve daha birçok şeye erişebiliyorsunuz. Peki bitti mi? Tabii ki bitmedi ve son olarak eğer Twitch kullanıyorsanız Amazon Prime'a üyeyseniz her ay Twitch'teki bir kişiyi destekleyebiliyorsunuz. Hatta burada bahsetmiş Twitch'teki Prime durumu. Burada siz her ay sekiz lira ödüyorsunuz ya. Bu ödediğiniz sekiz liranın içerisinde bu saydıklarımın dışında bir de Twitch'te sevdiğiniz kişiye e, abone olabiliyorsunuz. Herhangi bir ekstra ücret ödemiyorsunuz. Sevdiğiniz bir yayıncıya abone oluyorsunuz ve onu desteklemiş oluyorsunuz. Ve onların işte abonelerine özel avantajlarından da yararlanabiliyorsunuz. Burada zaten bahsetmiş. İşte özel Twitch sohbetleri, renkleri, ifadeleri birçok şeye erişim sağlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi Amazon Prime'a sadece aylık sekiz lira ödüyorsunuz. Yani aylık sekiz lira. Günümüzde baktığımızda sekiz lira bir dolar bile etmiyor. Yani siz bu tüm avantajlara aylık bir dolardan az bir şekilde ödeyerek e, bu avantajlara sahip olabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde tekrar geçeyim üzerinden. Hızlı teslimat, hiçbir şekilde teslimata para ödemiyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir şekilde ertesi gün kapınıza geliyor. Daha sonra birçok dizi ve filmlerden yararlanabiliyorsunuz. Size özel fırsatlar, indirimler var ve son olarak ücretsiz oyunlar, işte oyun içi alımlar ve e, Twitch'teki aboneliklere erişebiliyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Amazon Prime gerçekten çok fazla ayrıcalığı var ve ben de üyeyim zaten. Size de tavsiye ederim. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.